Arkadaşlar merhabalar. Bugün KARABAĞ BRAGA maçındayız. Kardeş takım. Sence neler olacak?
Evet arkadaşlar merhaba. Ya, bizi takip eden çok Azerbaycanlı kardeşlerimiz var. Braga maçını da çeker misiniz, Karabağ Braga maçını? Biz de çekeriz. Anket yaptık. Ankette %70'e %30 çıktı. Bugün Karabağlıyız. Her gün Karabağlıyız. İnşallah yeneceğiz. İlk maç 4-2 kazandık. Onun haricinde Karabağ hakkında, futbol takımı hakkında çok bir bilgim yok. Açıkçası daha önceden izlemedim. İnşallah zevkli bir maç olur. Kaybetsek de berabere kalsak da en azından turu geçmek çok önemli ama ben kazanacağımızı düşünüyorum. Çünkü deplasmana 4 gol atan burada bence kazanır. İlk yarıdan maçı bitireceğini düşünüyorum. Biraz araştırdım. Karabağ agresif top oynayan bir kulüp. Bakalım ilk yarıdan inşallah maçı bitiririz.
Onun haricinde çayınızı kahvenizi alın, abone olun ve bizi izlemeye devam edin. Maçtayız.
Maçtayız. Yapma be oğlum, öyle bir hata yapılır mı be? Güzel. Aman.
Hadi.
Hadi.
Neden olmasın?
Çok kalabalığız. Güzel hadi. Hadi güzel bir orta gol getirir. Kaleye de vurabilirsin.
Yok, orta yap.
Hadi gol olsun bu. Süper.
Olurdu be.
Güzel güzel. Çok güzel.
Ah be, gol sandım ya.
Ah be. Ulan Elvin.
Çok milim kaydı ya.
Kaleci aldı ya. Güzel bir orta. Gol olur mu? Ulan. Hocam penaltı.
Hadi.
Hadi gol olsun, bomboşsun be.
Olur ya.
Bomboşsun be kardeşim. Güzel. Ama orada eline çarptı gibi yani.
Hadi.
Hadi oğlum Zubir içeriye güzel bir pas.
Güzel. Güzel. Gol. Ya nasıl ya?
Yaklaştık ya. Bayağı yaklaştık. Defans müdahale etti ya.
Defans müdahale etti, o mu dışarıya attı?
Defans Oliveira müdahale etti.
Bakalım.
Hadi abi.
Haydi.
Hadi Vieira içeri. İçeri ver. En dışarı. Vur lan kaleye. Ah!
Abi bu kaleci ne böyle ya?
Atıyordu ya. Güzel. Biraz daha köşeye vurursa biraz üzerine gitti ya. Hadi güzel bir orta gol getirir hadi. Gol!
Hadi. Abi kaleci Bahadır'a döndü olay.
Abi kalecinin <laughs> hep kalecinin üzerine gidiyor ya top.
<laughs>
İnşallah bunlar aramayız ya. Çok iyisin be. Ya şu 8 numara kim abi ya? Muazzam oynamıyor mu ya?
Mükemmel. Hadi.
Gol be! Alan! Aha bir bomboşsun.
Nasıl dışarıda ya?
Çok güzeldi ya.
Şunu nasıl bomboş kale ya?
Çok güzel pozisyondu. Atarız ya bunlara. Aha attık mı?
Hadi.
At lan at! Abi bu nedir ya?
Bizim Bayern Münih maçına benzedi ya. <laughs> Arkadaşlar ilk yarı bitti. İlk yarıda muazzam bir futbol var. Braga'da hiçbir şey yok. Onun haricinde Karabağ'da yani Benzia ile Jankovic'in muazzam top oynadı ilk yarısı için. Çok kaçırdık. İnşallah bunları aramayız. Yani ben açık konuşayım. Karabağ'ın böyle futbol oynadığını bilmiyordum. Hem biraz yanıldım. Maç öncesinde dedim hani acaba sıkıcı bir maç diye mi geçer ama ya muazzam top oynuyor. Şu maçın ilk yarısının 0-0 bitmesi mucize.
Biz bu kadar etkili oynamıyoruz mesela. <laughs>
<laughs> Beşiktaş bu kadar etkili değil yani. Çok güzel oynuyorlar.
Yani.
Ben çok maç da sıkıcı değil.
O Jankovic.
Çok daha iyi.
Jankovic mükemmel ya.
Yani ilk yarıdan bir 5 tane atması lazımdı. Çok net 2 tane pozisyon var karşı karşıya. Onun haricinde net pozisyonlar da var. İnşallah ikinci yarı alırız.
İkinci yarı 3-0.
Yani turu geçmek çok önemli ama kazanarak geçmek daha iyi olur. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Karabağ durmasın tabii ki.
Bence de kesinlikle durmasın. Arkadaşlar ikinci yarıdayız. Braga biraz daha risk alacaktır.
1-0 da olsa kazansın.
Kesinlikle. İkinci yarıdayız arkadaşlar. Hadi oğlum. 3'e 2.
Aa evet.
Hadi. Çek vur.
Sol.
Vur olsun.
Abi soldaki adam bomboş ya.
Abi pas verse gol dünya.
Çekip vurmayı düşünüyor. Ya soldaki adam boş. Versene pasını. Zubir biraz bencillik mi var sende?
Yapma Zubir. <laughs> Yapma Zubir.
Olsun, bu gol olur.
Hadi bu gol olsun. Evet. Ya yeter artık, atın da abi, atın da atın.
Oh. Sen de. Ah geçse güzeldi. Geçti. Faulle geçti. Sana da mı kart? Abi herkese kart veriyorsun ya. Kırmızı mı?
Ya ne alaka lan?
Ya.
Ne alaka abi?
Niye? Bir şey soracağım. Onun sarı kartı mı vardı?
Aynen.
Faul pozisyonunu merak ettim ya.
Tamam abi, itiraz etmeyin abi, itiraz etmeyin. Hakem belli ki parçalayacak sizi.
Abi siz 10 kişi de yaparsınız ya. Boş ver. Tamam. Tamam.
Bu arada kart doğru. Yani net sarı kart. Sarı kartı vardı zaten. Hadi 2'ye 2.
Haydi.
Oğlum gol olsun.
Ya.
Abi gol olsun artık ya. Artık gol olsun. Vur gol olsun lan. Hadi. Abi şu Bruma'yı tek bırakmayın ya.
Herkes kapandı. Buruma uzak noktaya. Top arkaya sekti.
Abi vurmasın.
Abi.
Çok boş ya.
Karambolde kaldı ya.
Çok boş, çok boş.
Buluşturdu. Genel skorda durum 4-3'e geliyor.
Ya şimdi ilk yarıdan 5-6 tane net pozisyonumuz var abi. Atsam bir tanesini, iki tanesini, hiç bunlara uğraşmayacağım bile.
10 kişi Karabağ.
Neyse abi hadi maç bitmedi.
Tofik Bayramov Stadyumunda müthiş bir atmosfer.
20 dakika var. 20 dakika bitsin.
Takımını destekliyor taraftar.
Çıkalım gidelim ya. Çok boş ya.
Durum 1-0.
Bomboş kaldı.
Ya şuradaki 23 numara niye geri çekiliyor?
Hala avantaj Karabağ'da.
Bak.
Hala tur şansı çok çok yüksek.
Bak Karabağ'ın oyuncusuna bak. 55 numara böyle yapıyor ya. Bak
Toptan korkmuş.
Roger Fernandes'in topu ağlarla buluşturdu.
55 numaraya bak. Bak. Bak böyle yapıyor. Abi niye yaparsın ya defans oyuncusu?
En fazla yüzüne çarpar kardeşim.
Karabağ 0.
Toptan korkmak nedir ya?
Bayramov yükselmişti ama Roger Fernandes arka direkte topla buluştu.
Baksana direkt çekiliyor ya. Omzuna çarpıyordu adamın bir tık daha önde olsa. Abi.
Soluna çekti, kesti içeriği, top arkayı sekiyor.
Abi olmasın ne olur be.
Kaleci
Ne olur be.
Yapma ya.
ağlarda, topu ağlarda. Karşılaşmanın hakeminde gözler.
Abi orada faul falan yok mu?
Offside. Güzel.
Offside bayrağı havada.
Güzel hadi offside.
Heh?
Offside bayrağı havada. Sol kanada. Ceza sahası içi şut, top ağlarla buluşuyor.
Abi yapma.
Ama öncesinde faul vardı
Braga farkı 2'ye çıkarttı.
Yok ya.
sanki.
Faul yok.
Adam şey yaptı, düştü ama.
2-0. Farkı 2'ye çıkartıyor Braga. Son 10 dakikaya girilirken 70'te perdeyi açmıştı Roger Fernandes.
Bunları arayacağız dedik kardeşim ya. Niye böyle abi? Niye Türk takımların kaderi mi bu anlamadım ki ya.
83'te fark 2'ye çıkıyor. Yani olacak şey değil. Çok ilginç bir maç.
Yani ilk yarıdan 5 tane 6 tane çok net pozisyonumuz var.
Bruma sonrasında gol vuruşu Alvaro Calo.
Atamıyoruz. Adamlar 2 kere 3 kere geliyor, gol oluyor.
2-0. Unutturdu kendini Bayramov. Çekti sağına Bayramov.
Hadi, hadi, hadi.
Bırakmadı topu. Şut şansı.
Evet, evet.
Şut geldi.
At abi ya.
At artık golü!
At.
Şut kaleci Mateus inanılmaz.
At be.
La abi.
Abi şunu nasıl ya?
Neler oluyor neler. Neler oluyor Bakü'de. Uzun top.
Atsan maç bitiyor ya.
Mustafa Zade.
Atsan maç bitiyor kardeşim be.
Şans yüzüne hiç gülmedi Karabağ'ın bu maçta.
Abi %100 pozisyon, bunu atacaksın artık. Daha neye atacaksın yani?
Yine bitebilirdi. Burada bitebilirdi Bayramov. Son düdük. 4-2 avantajla Bakü getirdiği maç.
Uzatmaya gitti arkadaşlar maç. Yani buralara gelmemesi lazım maç.
Artık önümüzde iki uzatma devresi var.
İnşallah turu geçen taraf biz oluruz. Yani eğer uzatmalarda da denge bozulmazsa penaltılara gidecek.
Büyük bir şans Braga adına hem savunmada hem hücumda.
Penaltılarda tamamen şans. İnşallah Karabağ tur atlayan takım olacak.
Olmayacak anları kurtardı Mateus. Büyük bir çabayla serbest vuruş kullanacak.
Bakalım.
Sarı kartta kaldı. Ceza.
Hadi oğlum gol olsun be.
Jankovic. Jankovic kesti, top çekiyor. Şut şansı Silva.
Gol olsun. Gol be! Bu kadar ya.
Oh be.
Mateus Silva! Karabağ dönüyor.
Sonunda ya. Çok bekledik abi ya.
Oh be.
Karabağ dönüyor.
Çok çok bekledik ya.
Bakü'de herkes ayakta. Azerbaycan'da herkes ayakta. Herkes seviniyor.
Zafer çığlıklarıyla Karabağ
Abi çok bekledik. Vallahi çok bekledik aşırı.
Dedim sana, dedim 10 kişi 10 kişi.
Mateus Silva.
Maç nerelere geldi ya?
Her duran top, her duran top altın niteliğinde.
Abi mükemmel bir başarı.
Durur habercisi.
Nerelere geldi? O kadar kasıldım ki yarım saattir. Bu kırmızı karttan sonra
Olay çok farklı noktaya geldi, evet.
çok bekledik, çok bekledik.
Şu zor pozisyonu o kadar kapalı bir alandan vurabiliyorsun.
Helal olsun Silva.
O kadar, o kadar pozisyonlar geldi.
O kadar net pozisyonlar harcadık ki şu attığımız gol çok daha zor yani.
Yeniden önde Karabağ. Büyük bir sevinç. Tam bir drama.
Silva mı attı? Helal olsun. Hadi abi hadi.
Nihayet ilk devreyi tamamlıyoruz.
Arkadaşlar uzatmanın ilk devresi bitti.
Geri dönüş ateşi yanmıştı.
Normalde Galatasaray maçı başladı. Ama Galatasaray maçının ilk 15 dakikasını izlememeye karar verdik.
Şimdi toplam skorda Karabağ önde.
İnşallah Karabağ'la yüzümüz gülecek ve buna değecek diyorum.
Avrupa Kupalarında deplasmanda ilk maçı kazandı.
İnşallah.
Hadi hadi.
12 maçın 11'inde turu geçen yerden Carvalho,
Sizleyiz Karabağ.
Ya Sparta Prag attı ya.
Aa,
Serdar, Fernandez, Serdar Sanatçı,
Diğer taraftan kötü haber arkadaşlar. Prag 1-0 öne geçti. Şu an bakıyorum da bildirim geldi.
Bruma, karşısında Kurtzade, Bruma yerden
bari buradan yüzümüz gülsün.
Abi iki taraftan da kötü, iki taraftan da kötü haber geliyor ya.
sarı kart.
Sparta Prag gol attı. Burada da penaltı kazandı şeyi Braga.
Penaltı hükmetti karşılaşma.
Hadi be.
Simon Banza ve Lunev karşı karşıya.
Tut be. Tut da maç bitsin ya.
Hadi Lunev, hadi Lunev.
Lunev kalesinde dikkatli.
Tut da bitsin ya.
<clears throat> Dışarıya.
Lunev dikkatli.
Tut.
Dışarıya.
Simon Banza.
Ah be.
2-2 oldu. Maçta da toplam skorda 5-5'e geldi o durum.
Gol be! Gol oldu be. Vallahi arkadaş diğer taraftaki maçta da 1-1 oldu. Abdülkerim attı.
İki ceza sahası.
Orası da oradan güzel haber geldi. Hadi oğlum.
Bir de buradan güzel haber.
Karabağ. Bir yandan bu taraftan da şeye bakıyorum. Maç golüye bakıyorum da arkadaşlar.
Çekiyor. Taç.
Hangi tarafı takip edeceğimi bilmiyorum. Aslında bunların olmaması lazım. Şu maçı 8'e vermesi lazım. 8'e ver ki 10'da bu maç bitsin. İki maçı da rahat rahat izleyelim ama o yapmıyorlar işte.
Rony Lopes hemen kullandı Karabağ. Ceza sahası.
Hadi ver. Gol!
Gol!
Gol be!
Gol!
Gol be!
Karabağ sonun altıya gidiyor.
Son dakika be.
Neler oluyor?
Hadi oğlum 3 dakika kaldı be.
Olağanüstü şeyler.
Abi Galatasaray maçını da çok merak ediyorum. Orada 2 gol oldu.
Karabağ yeniden geliyor.
1-0 geriye düştük.
Stadyum.
1-1 oldu orada. Oradaki maçı da çok merak ediyorum ama buradaki maç da çok heyecanlı.
Tarih yazılıyor, tarih. Eşleşmedeki 11.
122. dakikada Karabağ gol attı.
gol Kurtzade'den.
Mutluyuz.
Tarih.
Vallahi tarih yazılıyor.
Azerbaycan bayrakları sallanıyor.
Herkes ayakta Bakü'de.
Oh be!
Bitmiyor. Son sözü Karabağ söylüyor.
Buraya bakıyorum. Burada da 20. dakika. Neyse abi Galatasaray'ı bırak şimdi.
İtirazlar var. Tam bir drama.
Karabağ.
Çok büyük bir sevinç.
Hadi buradan sevinç yaşayalım.
Gözyaşları.
Of.
Faul aldı.
Vallahi bunu çok bekledik ya. Hadi oğlum.
Hızlı bir şekilde kazanıyor.
Hadi 2 dakika kaldı. 2 dakikada bitsin. Hiç penaltılara falan da gerek yok. Biz zorlara başarırız abi. Bitir hakem. Bitir.
Saatini kontrol.
Lan bitir artık.
Tüm kulüp ayakta.
Abi bitirsene ya.
Artı 4 verdin. Artı 6 oldu.
Sakın atan geldi.
Bitti be.
Oh be!
Helal olsun.
Karabağ mükemmel savaştınız.
Sonunda
Maç çok iyiydi, çok heyecanlıydı.
aşırı heyecanlı bir maçtı.
Tarihi yazmamıza çok sevindim.
Galatasaray maçına geçtik arkadaşlar. Karabağ yani zor olanı başardı. Aslında kolaydı işi. Zor olanı başardı. 10 kişi kaldık. Son yarım saat 10 kişi oynadık. Sonra adamlar geri çevirdi. 2 gol atarak geri çevirdi. <laughs> Uzatmalarda 2 gol daha oldu karşılıklı. Son dakikaları çok heyecanlıydı. Güzel maç oldu. Karabağlı ve Azerbaycanlı kardeşlerimizi çok tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
İnşallah Galatasaray'dan da mutlu bir haber alırız ve kazanırız. Bu akşam Türklerin gecesi olur.
Bu akşamı zaferle kapatmak istiyoruz.
Evet, Galatasaray maçındayız arkadaşlar.
İleri çıktı Vitin Kuhta.
Abi yapma ya.
Offside. Offside ya. Offside, offside bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Offside bayrağı havada.
Offside olsun abi. <laughs> Allah ben offside diye gördüm de inşallah offside'dir yani.
Offside mi zaten?
Kontrol etti. Torreira pasını verdi.
Çok güzel.
Haydi Barış atarsın.
Barış içeri ver lan. Barış içeri ver Barış. Barış içeri ver be.
Barış oradan da atardın da defans.
Kerem bomboştu içeride ya.
İlk yarı sona eriyor.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı 1-1. Golleri göremedik ama olsun. Hala da 1-0 öndeyiz. İkili maçlarda. Yani biraz daha sakin kalmamız lazım. Çok sert oynuyorlar. Bir de gol bulursak turu rahat geçeriz. Bakalım arkadaşlar, ikinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
İkinci yarı başladı.
Haydi Galatasaray. Seninleyiz.
Helal olsun lan sana. İkinci yarıdayız arkadaşlar.
Avrupa'da renkler yok. Tek rengiz.
Önün topu al, önün topu al, güzel. Abi yapma Barış, yapma ne olur ya.
Kaldı. Olatuni dışarı.
Süper be.
Yetişti oraya Abdülkerim.
Muslera sakatlandı.
Faul mü?
Muslera karşıladı.
Ne oldu? Aman abi faul olursa kırmızı olur. Aman diyeyim yani.
Icardi. Şimdi Mertens.
Mertens gol olur Mertens.
Dışarı.
Ah Mertens. Biraz daha güzel vursa içeriye doğru goldü. Kaan yapma be oğlum be.
Sınırdaydı Kaan Ayhan.
Sınırdaydı, net kırmızı kart yani. Bileğine basıyorsun adamın.
Neyse incelemedi, boş ver.
İnceleyecektir abi bunu.
İncelemez.
İnşallah incelemez de.
Yok incelemez ya. Kimse itiraz etmedi zaten, boş ver.
<laughs> Anlamadım ciddi yani.
Boş ver.
Sarı kartla kurtulduğu iyi oldu yine.
Bir şey diyorlar ya. Demesinler ya. Ay arkadaş.
İzleyecek.
İnşallah kırmızı vermez.
İzleyecek ya, kırmızı net kırmızı yani. O hareketi yaparsan kırmızıyı görürsün ya.
Kaan ya. Ne gerek var Kaan? Seni de övmeye gelmiyor ya. Allah'tan dedi ki soğukkanlı bir oyuncu ne kadar güzel.
Zeleni. Orta Zeleni'den.
Abi bomboş ya. Bomboş ya.
Adam dokunmadı bile topa ya.
Bomboş abi adam orada ya. Bomboş adam. Ortaya açtırmaman lazım abi.
Tucci'de kaldı. Davinson.
Abi ya, abi ya.
Sekti top Araslin'e geldi. Arasli.
Abi yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Yapmayın be. 10 dakikada maç bitti abi. Kaan be, o golü yeseydik de kırmızı görmeseydim be kardeşim.
Bu işlemi yaptı.
Ya çok kötü oldu. Ya 10 dakikada bir gol bulsak en azından
Offside
Burada hareketlendi Arasli savunma
uzatmalara kalsa.
olma ihtimali var ama inşallah offside'tir.
arkasına. Gol kontrol ediliyor.
<clears throat> İnşallah offside'tir.
İnşallah offside'dır.
Ama yok gibi. Bilmiyorum.
Berkan bir kez daha.
Berkan ne yapıyorsun Berkan acaba? Ne yapıyorsun ya?
Barış Alper hamle yaptı. Oliveira.
Berkan'la maça mı çıkılır Berkan'la?
Yine yükseklik kazandı top. Pas.
Abi şu Berkan tarafından gitmeyin artık ya.
Orta şansı arayacağız. Zaha içeri kat etti.
Zaha hadi.
Zaha. Preciado faul olması lazım.
Abi ya.
Taylor topa müdahale ediyor.
Haydi. Haydi.
Laçi
1'e 5 geliyorlar abi.
içeri çevirdi.
Yeter ya.
1'e 5 geliyor abi.
Kurta.
Atarlar. Atarlar. Arkadaşlar bu maç biraz daha hani yönetime yazar. Yani Sacha Boey'i satıyorsun. Sacha Boey'i sattıktan sonra sağ bek sol bek yok. Hani tamam Kaan orayı bir nebze şey yapıyor da idare ediyor da adamın mevki orası değil. Barış Alper geliyor sağa. Tamam Kaan Ayhan hatalı bir kırmızı kart. Bu maç özelinde ona yazar ama yani Sacha Boey'i sattıktan sonra orada o adamları yetiştireceksin kardeşim.
Kırmızı faul beklentisi var Zaha pozisyonuyla alakalı.
Sağ beki sol beki yetiştireceksin ki UEFA sonuçta önemli bir organizasyon. Yenildik, mutsuzuz. Karabağ'ı yendim.
Devam ettirdi Taylor.
En azından oradan bir moralimiz oluyor. Onun haricinde buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hafta içi maçları var. Yarın Fenerbahçe'nin rakibi belli oluyor. İnşallah onlar da güzel bir kura çeker. Avrupa'da tek renk diyoruz. Yani beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Hafta sonu görüşürüz arkadaşlar.